Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar hepinize yeni bir günden kucak dolusu selamlar, saygılar, sevgiler. Arkadaşlar dünden beri iyi sağanak yağıyor. Bilmiyorum haberlerde gördünüz mü de dün Çanakkale'yi full sel bastı. Acayip bir yağmur yağdı. Tabii merkez tarafını da. Şimdi gene bir yağmur yağacak. Havayı çeksene bir. Bugün hava bozuk dedim, bir anda durmuşken hemen sizlere bir video çekeyim. Bugün video atmamazlık yapmayalım. Birkaç gündür düşündüğüm bazı şeyler vardı. Bazı evlatlarla ilgili sahiplendirmeyi düşündüğüm. Geçen gün de Instagram'dan onları paylaşmıştım. Çiftlikte biraz köpekleri azaltmaya gideceğim. O yüzden evlatların bazılarına sahiplendirme yapacağım arkadaşlar. Bugün de dedim onları göstereyim size. İnşallah güzel yuvalar buluruz. İnşallah onlara ömürlük bakacak insanlara rast geliriz. Hem onların sağlığı için, mutluluğu için hem de aynı şekilde benim sağlığım ve mutluluğum için onları azaltmam, sahiplendirmem lazım. Az önce de bunları bir besledim. Özellikle zaten bu kanatlılar böyle kapalı havalarda daha çok dışarı çıkıyorlar. Niye bilmiyorum. Bu güvercinler, ördekler, kazlar falan yağmura bayılıyor. Devamlı yağmurun altında duruyorlar, yıkanıyorlar. Öyle de güzel ışık var ki atmosferi çok güzel. Fıstık! Tamam güzelim. Fıstık yüzünden de <laughs> bizim keçiler ahırına giremez oldu. Boncuk, bu fıstık size niye öyle yapıyor oğlum? Boncuğum gel. Gel yakışıklı oğlum benim. Gel gel gel. Karizma lan bu çocuk. Doyurdunuz mu karnınızı? Arkadaşlar keçilerde de kafama takılan bir şey oldu. Bak bu dördüne çok kilo aldırdık. Bu ilk aldığımız pamuğu bir kilo aldıramadık. Pamuk da elimi yiyor bak. O da dün çobanı aradım dedim. Böyle böyle bir durum var. Niye böyle? Bu ikiz yavrusu için öyle dedi bana. İkiz yavruymuş bu. O yüzden dedi biraz da ufak kalır. O dediği doğru mu değil mi? Bilenler bir yorumlara yazsın. Bak diğer dördü şişti. Bir Pamuk Hanım ufak kaldı arkadaşlar. O da yemek de yiyor aslında da bir çelimsiz, anlamadım. Yarın da onlara iş parazit vereceğim. Aynı köpeklere nasıl yapıyorsak aynı programı onlara da uygulamamız lazımmış. Biraz yani yarın ona iş parazit vereceğim. İş parazit almaya gideceğim de. O bir merak ettim, kafama takıldı. Onu bilenler bir bana yorumlara yazsın. Yani yem veriyoruz. Özel kuzu büyütme yemi, arpası, mısırı, arada yulaf da veriyorum. Aklınıza ne geliyorsa ama aldıramadık ya. Kız ufak kaldı, biraz daha çelimsiz kaldı arkadaşlar. Şimdi gelin bir dışarıya çıkalım. Sizden ricam da onun öncesinde kırmayın beni. Yapın bir güzellik, destek olmak için bu videoyu beğenip abone olup bir de yorum atarsanız çok sevinirim. Beğenileriniz, yorumlarınız benim için çok kıymetli, kırmayın beni. Bak havuzu çek, yağmurun yağmaya başladığını görün bak. Gök gürlemesi sesi geliyor mu? Bak bu yağmurda bile size video çekiyorum. Kıymetimi bilin. Sizler de bir desteğinizi esirgemeyin bana.
Gel bak. Az önce de yavruların yemeklerini hazırladım ateşte. Onu da gelin bir göstereyim arkadaşlar. İyi bir pişti bu da. Yaklaşık 40 dakikaya yakın. Şöyle içerisinde bugün gene 1 kilo yüreğimiz var. Bu yüreği de çok fazla veriyoruz. Her şeyin fazlası zarar da. Bugün son yaptım. Yarın da yavrulara bir balık öğünü yapacağım. Ama bugün harbiden suyunu iyi saldı ha. Baksana şuna. Fıstık! Acıktın mı kızım? Evet. Birazdan vereceğim kızım. Az soğusun tamam mı bebeğim? Fıstığın analığı nasıl ama? Gördünüz mü nasıl bir köpek? Ne kadar asil. Harika bir çocuk ya. Harika bir çocuk. Bu fıstığımı çok seviyorum ben. Kızım biraz soğusun, birazdan vereceğim yemeği. Duydun mu yavrum? Sıcak şimdi, daha yeni indirdim onu ateşten. Ne güzel saldı ama suyunu. Ah! Bunu gene dünkü gibi mamayla karıştırıp vereceğiz. Hades'in yavrularını da çıkarırım birazdan. Kızım elleme onu, dökme bak. Duydun mu kızım? Bekle. Fıstık gel. Aa, yağmur başladı arkadaşlar. Nasıl yapacağız? He? Kamerayı bozar mıyız ki? Lan fıstık! Fıstık! Şşt! Fıstık gel! Şşt! Kızım ne yapıyorsun? Horozu kaptı lan fıstık. Bak horoz nasıl kaçıyor. Allah Allah. Herhalde horoz yavrularının yanına mı gitti onun? Ne yaptı? Fıstık ne oldu kızım? Allah da herhalde yavruların oraya doğru yaklaştığını gördü ya. Onu korumaya geçmek için, görüyor musun fıstığı? Hiç acıması da yok namussuzun. Gelin çıkalım bakalım dışarıya. Natasha, bu Natasha az önce elimi kaptı arkadaşlar. O bizim ördeğin biri. Dur kızım, çamur ayakların dur. Amerikan ördeği var ya arkadaşlar, bayağı uçmaya başladı o. Bugün şu kümesten bile yüksekte uçuyordu. Bir anda dışarı çıktı. Bunlar da onu kapmaya çalıştı prensesle ikisi. Ulan ayırayım derken bak gel. Natasha elimi şuradan bir kaptı arkadaşlar. Çok kanadı da burası şimdi durdu. Şurayı ufak bir çizdi, ciddi bir şey yok da. Ördeği ısırayım derken beni ısırdı manyak. Natasha! Tam bir baş belası bunlar, düşman. Hector baba! Ne haber aslanım? Hector'u veriyorum arkadaşlar. Bu Hector gitsin. Yeter, bu Hector'dan bıktım ben. Veriyorum bu Hector'u. Gitsin bu adam. Herkese salça oluyor lan bu. Bunu zapt edemiyoruz lan. Bu aygır lan bu. Aygır gibi yiyor lan bu. Gel buraya gel. Maşallah aslan parçası. Aslan oğlum benim. Maşallah sana maşallah. Oh. Aslan parçası. Şimdi bak. Kimi sahiplendireceğiz? Asil. Asya. Şimdi arkadaşlar. Bizim Juliet Hanım'ı sahiplendireceğim. Haberiniz olsun. Irkı French buldum. Yaklaşık herhalde Juliet de 1,5-2 yaşında falan olması lazım. Şimdi bu kız çok agresif olduğu için salamıyorum bunu. Gezdirirken de sıkıntı yaşıyorum köpeklerin içerisinde. Yani bu French Bulldog olduğu için aslında özel ilgilenilmesi gereken bir köpek. Yani bu bizim Juliet gerçekten çok güzel bir köpek. Fakat tek bakacaksın bunu. Yani bahçenin içerisinde, evinde tek bakacaksın. Görüyor musun? Biraz köpeklere karşı agresif. İnsanlarla arası çok iyi bak. İnsana hayatta saldırmaz. Bir bebek gibidir ama köpeklerle anlaşamıyor. Ben de onunla rahat ilgilenemediğim için O yüzden sahiplendirme kararı aldım. Bilginiz olsun. Juliet'i sahiplendireceğim. Sahiplenmek isteyenler Instagram adresim Tayfun Demirci TV. Oradan bana ulaşın, görüşelim, konuşalım, sahiplendirmesini yapayım arkadaşlar. O da olmuyor daha burada hayvan. Devamlı kapatmak zorunda kalıyorum. O yüzden bizi sıkıntıya sokuyor. Hem gittiği yerde özel ilgilenilsin, hem o rahat etsin hem ben. Şimdi onu öyle gördüm mü canım sıkılıyor bu sefer. Rektör baba çıkarayım mı lan seni? He? Yaramaz. Alex'i vereyim mi? He? Alex'i de veresim. Geçen diyordum onu vereyim diye de. Sonra vazgeçtim. Onu büyüdüğü zaman, destan büyüdüğü zaman destana çekesim var arkadaşlar. O yüzden ondan vazgeçtim. Reina kızımı zaten vermiyorum. Reina seni bir salayım mı lan? He? Reina seni bir salayım mı Reina? Reina da gök gürültüsünden korkuyor. Reina koş. Kimseyle kavga yapma bak, duydun mu? Teksas'ın öz evladı. Bak hele şu kızdaki şu yürüyüşe be. Maşallah, asalet asalet. Aslan kızım. Ulan Medusa'yı da dışarı bağladık. Medusa'yla kavga etmesinler. Bak Çıtır nasıl saldırıyor ona. Çıtır. Aa Marlo orada lan, bir dakika dur. Onlarla Marlo'yla kavga edebilir. Aman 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 aman. Dur bir dakika arkadaşlar. Reina ile Marlo anlaşamıyor çünkü eskiden bir vukuatları var. Dikkatli olmamız lazım. Fıstık, <laughs> fıstığı görüyor musun nasıl korumaya geçti? Fıstık! Yaramaz fıstık. Dur Medusa'ya gitme. Reina! Dur abi dur abi, fırladı oraya. Koşun arkadaşlar. Medusa'ya gitmesin de bizi sıkıntıya sokar. İşte hey! Medusa az daha Asiye'yi kapıyordu ya. Şuna bulaşmayın Medusa'ya. Şimdi arkadaşlar Medusa'yı biliyorsunuz, onu da kurtarmıştım, aldım. Medusa'yı da sahiplendireceğim, haberiniz olsun. Onu da sahiplendirme sebebim ona da ilgilenemiyorum. Köpeklerle anlaşamıyor, çok kavga ediyor. Bak insanla falan arası çok iyi. İnsana saldırmıyor. O konuda bir şüpheniz, sıkıntınız olmasın. Fakat köpeklerle anlaşamıyor. Bu sefer beni sıkıntıya sokuyor, anladınız mı? Onu o yüzden sahiplendirmem lazım. Dur bir dakika, Reina'dan biraz çekindim ya. Reina Medusa'nın yanına gitmesin de abi, dur. Medusa ile Reina kavga edebilir çünkü. Gördün mü, çok fena bakıyor bak. Medusa ile Reina kavga edebilir. Dur bir kafa kafaya getireyim bakayım onları. Nasıl kilitlendi görüyor musun? Bizim Medusa Reina'dan biraz daha iyi bak kafası falan, o aynı erkek gibi onun fiziği. Reina ona göre biraz daha ufak, kısa bacak. Burasıya bulaşmayın bakayım. Medusa diğer köpeklerle geçimsiz abi. Anladınız mı? Onu da salamıyorum. Bir de nereye koysam kaçmaya başladı. En son bak buraya bağladım onu. Bu sefer de A kulübeyi kırmış bak. Aynı bizim Sky nasıl kulübeyi kırıyor? Bu da aynı kırmış. Ya bunun sebebi de şimdi enerjisini atamıyor. Bu hayvanın devamlı gezip koşması lazım. Benim burada da çok hayvan olduğu için onunla özel ilgilenemiyorum. Anladınız mı? O konuda beni sıkıntıya sokuyor. O yüzden Medusa'yı da sahiplendirme kararım var. Sadece iyi güzel bakabilecek insanlar ulaşsın yazsın abi. Çünkü bunlar sorumluluk isteyen hayvanlar. Köpek beslemek bir sorumluluktur. O da ailenizin, evinizin bir üyesi olur. Bunu bilin, ona göre yazın. Baksana çok fena, çok fena, çok sert abi o. Dur. Reina'yı bir kayışa takmamız lazım ya. Ya da şöyle mi yapsak? Gel bakayım gel. Ben Marla'yı dışarıda unuttum da Reina ile Marla kavga eder. Marla tamam kızım. Dur Escobar'ı bir salalım. Reina'yı da Escobar'ın yerine koyalım. Dur dede. Esko ne yapmışsın oraya lan? Oo, yağmurda batmış bunun burası. Geç. Geç, seni buraya koymayalım. Dur. Escobar! Koş aslan parçası dur. Dedeyi salalım. Dede geç. Dur. Reina sen geç kızım buraya. Reina sen geç. Tamam. Dedeye bak sen dedeye. Yaramaz dede. Koş aslan parçası Marla. Şimdi şu anda onun harici sahiplendireceğim köpek var mı diye bakıyorum da arkadaşlar. Onun harici yok ya. O ikisini sahiplendirmem lazım abi. Medusa ve Juliet. Anladınız mı? Dediğim gibi sadece iyi bakacaksanız, çocuğunuz gibi bakacaksanız yazın abi. Şimdi gelin bir de Zeyna Hanım'ı salalım. Çocukları bugün daha salmadım sabah yağmur yağıyor diye. Tamam mı? Şimdi iyi bir koşsunlar, antrenman yapsınlar. Esko! Esko havuz atayım mı seni Esko gel. Gel paşa gel. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya yaramaz. Dur dur tamam. Tamam sakin dur. Bir dakika. Escobar'ı da sevmeye gelmiyor ki. Hayır Esko, hayır Esko gel. Dur dede geldi. Bir dakika. Şşt, Ares bulaşma. Dur süslüm. Şşt, sakin. Dur onların dikkatini dağıtalım. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel oğlum gel oğlum gel. Dikkatini dağıtalım ki kavga etmesinler. Escobar'la dede ikisi de erkek ya, hemen bir baskınlığa giriyorlar ve Escobar biraz daha dedeyi bastırmış gibi geldi bana. Yavaş oğlum yavaş. Manyak nasıl atladın üstüme? Hayır bak Ares dayağı yiyeceksin ondan. Dur. Dur oğlum araya girmeyin bak.
<laughs> Escobar girdi havuzuna. Dede de hemen bana sığınıyor. Hemen müdahale edeyim diye. Dur oğlum dur. Esko. Ares'i de atayım mı havuza? Ares koş. Ares koş. Ares koş lan. Nasıl sektin lan tavşan gibi? He? Tavşan gibi nasıl sektin lan? Dur Hüseyin Hanım'ı salayım bakayım ben. Bekleyin gençler. Koş bakalım kızım koş. Aslanım benim be. İtalyanın öz evladı koş. Ya burada oynayın bakayım paşam. Gel kızım gel. Gel Zeyna. Dur bir de Escobar'la dedeyi yarıştırayım mı şimdi? Dün diyordum ya ikisi çok atik diye. Gel bakayım. Dede Esko gel. Gel. Bir. Gel oğlum. Şş, kavga yapmayın tamam. Gel. Escobar abi dedeye geldi ki ya. Dikkatini dağıtmamız lazım. <laughs> Zeyna nasıl mutlu oldu? Zeyna, Zeyna. Koş kızım. Şşt Ares! Bak bulaşma. Bulaşma oğlum. Sen kavga ettireceksin onları. Şu an sadece birbirlerine hırlıyorlar. Şşt gel, gel. 1, 2, 3, koş. Bakayım Escobar da abi çok seri baksana. Escobar'ın da maşallah var. Dur bir daha tak. 1, gel. Gel, gel, gel. Dikkatini dağıtamadık ki. <laughs> Aman dede yavaş oğlum yavaş. Manyak dede. Esko. 1, 2. Esko beni hiç umursamadı ki. Koş ama Marla sen koş kızım. Koş. Koş. Zeyna da fırlıyor lan. Zeyna da mı oynuyormuş öyle? Zeyna gel. Zeyna aferin benim kızıma. Yavaş kız bir yerini kıracaksın. Yağmur da iyice bastırdı. Gel. 1, 2. Aman yavaş. 1, 2, 3. Koş. Hadi bakayım aslanım fırla. Görüyor musun dedeyle Zeyna'yı sen? Maşallah benim aslanlarıma. O dede. Şşt hey. Hayır. Şşt, çık. Çık oradan. Dede. Bak şımarma namussuz. Hadi. Dede niye Zeyna'ya öyle yaptı şimdi? Kıskandı mı Zeyna'yı? Zeyna gel kızım. Gel güzelim gel. Gel güzelim gel. Aslan kızım benim maşallah. Dede hadi. Şımarma. Bak kızarım sana. Şımarma akıllıdır. Aferin Zeyna'ya. Zeyna Allah'tan karşılık vermedi ya. Niye öyle yaptı ona? Herhalde kıskandı mı çekemedi mi ne yaptı? Şimdi bizim bu Zeyna ırkı Cane Corso. Irkı gereği bunlar baskın bir köpek. Herhalde bu dedenin baskınlığını kabul etmiyor. Bu ondan öyle yapıyor. Nereye fırladınız lan gene? Gelin buraya. Escobar'la dede kavga etmezse iyi.
Apollo seni de salayım mı Apollo? He, Apollo'mu salırsam kavga çıkar, onu salmayalım. Oğlum suyunu dökmüş. Apollo'yu da dün buraya bağladım, Medusa'yı oraya alınca arkadaşlar. Dedim bu burada kalsın. Medusa'yı çünkü artık şeyde zapt edemiyoruz. Doğumhanede kaçıp duruyor o yüzden. İşte zaten onu en başta vermemin amacı da dışarıda da yanında bir köpek gelse dalacak. Anladın mı? Bak dışarıda da biri yanına yanasa dalacak, bak görüyor musun? O yüzden beni sıkıntıya sokuyor. Gel bakayım gel. Biz Arjantin'in özelliğini de salalım, o da bir gezsin. Tyson baba yağmuru sever. Tyson! Tyson neredesin Tyson? Yakışıklı oğlum benim. Nerede sever? Tyson gök gürültüsünden çekiniyor. <laughs> Gök gürültüsünü duydun mu? Kaçıyor Tyson. <laughs> Tyson, Tyson. Bak bizim eski mezarcı Tyson da aynıydı arkadaşlar. Böyle gök gürlesin, çekinirdi kaçardı. Aynı bu da aynısını yapıyor bak. Tyson, Tyson gel bir şey yok gel. Gel. <laughs> Baksana Tyson kaçacak yer arıyor. Tyson'ın bu hal ve hareketlerini beni bitiriyor. Çok komik arkadaşlar ya. Bildiğin çocuk gibi davranıyor yani. Tyson baba. Koskoca adam olmuşsun, seni gören çekiniyor oğlum. Gök gürültüsünden niye korkuyorsun paşam? Yüksek sese karşı zaafı var. Tamam dur Escobar. Dur Escobar. Bekle. Bekle. Şşt. Hayır. Bu Ares az kaldı birinden iyi bir dayak yiyecek arkadaşlar. Ben size diyeyim iyi bir dayak yiyecek, öyle duruyor yani. Şimdi yavruları topladım getirdim de buraya. Şunları da bir görün istedim. Şimdi yemeklerini de vereceğim aslanların. Hem de iyi bir yağmur tatsınlar abi. Sadece sıcak da olmayacak. Sıcağı, soğuğu, yağmuru, karı yiyecekler ki bağışıklıkları güçlensin, anladın mı? Aslanlarım benim, bunları aslan yapacak baba, aslan. Kıskançlar. Neredesiniz lan siz? Nerede lan benim bebeklerim? Acıktı mı lan bunlar? Baba onlara ziyafet mi yapacak lan? He? Aslan bunlar, aslan. Gelin bakayım gençler, gel. Fıstığıma bak. Fıstık. Kızım ilk onların yemeğini vereyim, tamam güzelim. Fıstık ilk onların yemeğini ver. Şşt, ey aman. Fıstık var ya bu sıra çok gergin abi. Çok gergin, çok gergin. Oğlum sizin ilk bir mamanızı almak lazım şimdi içeriden. Dur içeri girmeyin siz. Bekleyin bakayım. Bir dakika fıstık dur. Lan yağmur da iyi bastırdı arkadaşlar. Tamam fıstık. O zaman içeri girelim. Gelin içeride verelim onların yemeğini arkadaşlar. Dışarıda olmayacak gibi şu anda.
Dur fıstığım, dur fıstığım, dur, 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 dur. Bekle güzel kızım. Şimdi şu eti şöyle bir koyalım. Dur fıstık, hayır bekle. Bekle güzelim. Tamam, kızma yavrulara. Gençler gelin bakalım şöyle. Şimdi bu mamaları böleceğiz. Tamam mı? Ulan mama az kaldı, yanlış yaptık, dur. Şimdi ilk bir yavrularınkini ayarlayalım arkadaşlar. Şuna şöyle güzel bir suyunu ekleyelim. Tamam mı? Yavrularımıza. Dur bakayım kızım, dur. Sana da vereceğim fıstığım, dur. Bu hala sıcakmış gibi elim yandı. Dur fıstığım, dur. Dur bekle kızım, yapıyorum sana da, bekle, acele etme. Al bakayım fıstık, al. Gel, ağzın yandı değil mi şimdi? Bekle diyorum sana, yaramaz. Şu fıstığın olsun. Tamam gençler, geliyor yemek, bekleyin. Nasıl acıkmışlar görüyorsunuz değil mi? Ulan hala sıcakmış gibi, nasıl soğumamış ya? Dışarıda soğuk, bir de yağmur da yağıyor üstüne üstlük. Tamam dur bak, ağzını yakarsın bebeğim, bekle. Bekle yavrum, bekle. Reina nasıl kaçtı ulan? Reina kaçmış ya arkadaşlar. Görüyor musun, kafesten kaçtı, İnşallah kavga etmez, dur. Onu alacağız şimdi. Bir dakika fıstığım. Bir dakika güzelim. Şimdi bak bu yavrularımızın öğünü. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi gelin bunlara bir verelim. <laughs> Burada yesinler. Fıstık sen değil. Fıstık sen değil. Oğlum yemeğin başına, yemeğin başına. Kızım geç şuraya. Bak onlar yiyor yedekleri. Yiyin onu. Dökmeden yiyin. Şu diğer tarafta fıstığınkini vereyim. Fıstık al kızım, götür sen de bunu. Dur fıstığa su eklemeyi unuttuk. Biraz su da ekleyelim. Fıstık çık. Suyundan da iç. Heh. Tamam. Gel oğlum. Geç. Hemen etleri yemişsiniz. Mamayı kimse yememiş ki. Mamayı da yiyin. Oğlum dışarıda dışarıda bak ha. Götür. Maşallah yarasın benim aslanlarıma. Şifa niyetine şifa. Bunlarla uğraşmayı seviyorum arkadaşlar. Bak bu <laughs> bazen sıkıldığım oluyor bu işten, tamam mı? Bu Hades'in yavruları beni tekrardan böyle geçmişime döndürdü. Eskiden de böyle yavrum olduğu zaman yetişirken çok keyif aldığım o zamanlar oluyordu. Yine bayağıdır olmuyordu bu. Ama bu yavrulardan sonra eski iştahıma çok şükür geri döndüm. Sabah akşam onlarla uğraşıyorum bak. Sabah akşam gece devamlı. İnşallah da sağ salim bu bebekleri yaşatırız. Rabbim onlara sağlıklı uzun ömür versin. İnşallah bunları geleceğin aslanı yapacağım. Yapacağım. Yakışıklı oğlum benim. Şunlara suyunu da koyayım mı? Belki suyunu da içerler ha. Ya burada kalsın.
Suyunu da içsinler, sıcak. Üşümesinler hem. Yarasın benim aslanlarıma maşallah, bak gördün mü bitirdiler. Fıstık da etlerini yemiş, mamayı yememiş. Yaramaz fıstık. Şimdi <laughs> gelin şu Reina'yı bir almamız lazım abi. Reina! Gel kızım kapıya. Çabuk. Reina gel. Reina gel kızım gel. Reina'yı bir kapatayım ben. <laughs> Reina gel. Gel Reina, gel Reina, gel Reina gel. Hayır bak. Zeynep'le kavga falan ederse başımıza iş alacağız. Bak inatla ona gidiyor şimdi. Gel buraya, hayır. Zeyna gel. Zeyna gel. 1, 2, Zeyna 3. Zeyna'yı çekmemiz lazım buraya abi. Bir dakika. Zeyna gel kızım. Gel. Gel gel gel. Aferin benim kızım. Dur Reina'yı alacağım şimdi. Reina, Reina. Reina konusunda kaygımın sebebi şu. Kavga edebiliyor. O yüzden. Temkinli yaklaşma falan fayda var. Normalde kavga etmez. <laughs> Beni görünce gaza geliyorlar. Anladınız mı? Şimdi Reina'yı şu kafesine alalım abi. Reina aman kızım aman. Yerler ıslak, ayağa kaydı. Zeyna. Maşallah benim kızıma. Neyse arkadaşlar. Bugün de sahiplendireceğim evlatlarla ilgili bir video çekeyim dedim sizlere. Dediğim gibi <laughs> almak isteyenler Instagram hesabım Tayfun Demirci TV. Oradan bana ulaşsınlar. Şehir dışına gönderim isteyen olursa da gönderim ücretini karşılarsa gönderimini sağlarız. Haydi sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.